Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile yeni sezon hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar çekiliş var adlı başlığın açıklamasını yapıyorum sizde. Birazdan Royal Pass'ı da açacağım. Oyun yani Royal Pass'ı açarken de gereken açıklamaları da yapacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle ilk etapta hani herkesin duymak istediği şey şu. Çekiliş nasıl olacak? Neler yapmamız gerekiyor? Bunu çünkü günler öncesinden de söyledim arkadaşlar. Yapmanız gereken şeyler Instagram hesabımı takip etmek, TikTok hesabımı takip etmek ve kanalımıza hala abone değilseniz de bu kanala abone olup yorumlar kısmına ID numaranızı yazmak arkadaşlar. Yapmanız gereken şeyler bunlar. Şimdi Royal Pass çekilişi yapacağım. Orada kaç kişiye Royal Pass vereceğimi, kaç like gelirse bu videoya Royal Pass çekilişini yapacağımı hepsinin gereken bütün açıklamasını videonun içerisinde yaptım arkadaşlar. Lütfen videoyu dediğim gibi atlatmadan izleyin. En azından tam bir bilgiye sahip olmuş olursunuz. Royal Pass ile ilgili bazı ufak detaylar da var. Onları da gösterdim videonun içerisinde. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yeni sezonda güzel bir sezon olmasını diliyorum. Umarım hepimiz için de öyle olur. Bu arada RP gayet güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bazı şeyleri kötü ama bazı şeyleri de güzel. Dediğim gibi lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Haydi videoya geçelim. Evet, yeni sezonumuz geldi. Bakalım. Oo, bu arada rütbeler de kapanmış arkadaşlar. Ben rütbelerin biteceğinden haberim yok yine. Geç, geç. Daha sonra. Bir şeyler alıyoruz abi. Neyse, kapat kardeş, kapat. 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 Evet. Royal Pass'ımız geldi. Lacivert dinozor bilmem ne. Devam et kardeş. Oo. Vallahi aptal motoru bayağı güzelmiş ha. Üç tekerlekli cingen motoru gayet güzel. Bisiklet de güzel. Scarlet mi bu, ne bu? M16'ymış. M16 vallahi Scarlet'e benzemiyor mu? Devam et. Renk değiştiren Royal Pass. Öyle bir şeylermiş. Bu arada Royal Pass fiyatları da yükselmiş. Neden?
Hemen dene. Oo. Nasıl? Berbat. Biz şöyle yapalım. Benim en sevdiğim renk siyah. Ben siyah severim kardeşim. Parlaklığı üf. Bunu böyle yaptık nasıl olur? Dolgunluk güzel. Kırmızıya çek birader. Güzel gibi ya. Bu 2, 3, 4 ne oluyor bunlar? Ha, bu kendisi ayarlıyor. Neyse kapat. Kapat kardeş. Bu ne? Ha, bu tamam. Şimdi değişiklik var mı yok mu diye ona da bakıyorum arkadaşlar, biliyor musunuz? 6 hafta, 8 hafta. Mesela şöyle yapalım. Rütbe al diyeceğiz. Kaça kadar yükseliyor? Eskisi gibi olmuş arkadaşlar bu arada. Rütbeler eskisi gibi artık. 100 level. Yani güzel olacak bence. Neyse. Birazdan ben UC'yi yükleyip bu Royal Pass'ı açacağım. Artı az önce söylediğim gibi de size Royal Pass çekilişi yapacağım. Uçak kötü. Bu neymiş? Emoji varmış. Bu ne lan? Bu da kötü. Kask. Kask daha çok kötü. Kaba. Biraz zarif zarif olması lazım abi kaskların. Paraşüt. Bu ne ya? Bu ne? Destansı amblem parçacığı diyor. Değerli bir malzeme ögeyi tarafından bir miktar toplama destansı ögeyle nadir takas edebileceğin destansı amblem oluştur diyor. Vallahi bilmiyorum. Bunu göreceğiz, bakacağız neymiş. Destansı emojiye bakar mısın ya? <laughs> Thompson. Thompson güzel. Güzel, güzel, güzel. Keşke bunlar yükseltilebilir olarak arkadaşlar. Bu ne ya? Yükseltme kartıymış. Bunların hepsi aha parça. 10 parçayı birleştirip 10 parçayı birleştirince bir parça mı oluyor bu yani? Öyle bir şeyler herhalde bu. Oğlum bu ne? Bu ne lan? Ne kadar iğrenç bir set. Bunu yapmak için bile zaman harcamış PUBG.
Bir dakika. 50'den sonra ne oluyor? Ha. 50'den sonra ikinci bir 50 başlıyor. Buraya bak, araya bir şeyler koymuşlar. Onu anlamadım ben. Herhalde bunlar Royal Pass'ı açık olanlar için olacak gibi bir şeyler. Bilmiyorum tam olarak da. Motor gördüm gibi. Nerede o motor? Bu ne? MG. Üf. Güzel. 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 Yükseltilebilir olmayanlar için güzel. Bu ne? Çanta. Bu oyunda sanki birazcık 50 RP yapmışlar ama sanki durmadan boş şeyler koymuşlar gibi. Kıyafet kötü. Motor çok güzel. Bak motor harbi harbi çok güzel. Çok beğendim ben. Yemin ediyorum bak. Böyle bir SLR'miz var. Böyle bir destansı. Aha. Kılıç çıkarttı. Üf. Üf. Hareketi kes be. Şöyle bir flash var. Bir parça da buradan veriyor. Böyle bir M16. Bak keşke bu silah yükseltilebilir olsaydı ya. Keşke. Yani yükseltilebilir gelmiş olsaydı. Böyle bir desen. Güzel çünkü. Deseni güzel. 100 levele geldiğimiz zaman bu arkadaş böyle emoji, az önceki gösterdiğimiz emojiyi yapıyor. Güzel. Kılıcı da bir tarafına bir yerlere soktu ha. Neyse. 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 Hemen arkadaşlar UC'yi yükleyip geliyorum. Bu arada arkadaşlar ben bir şey daha öğrendim. Bunu bilmeyenlere göstermek için şu an burayı göstereceğim. Royal Pass'ı yükselt diyoruz ya. Bak sol üst tarafta level 1 ile 100 var. Level 1 ile 50 var. Yani şöyle iki tane Royal Pass var. Hani level %50 aşmak istiyorsan normal Royal Pass 720 UC, işte Elite Royal Pass 1920 UC. Ama level 50'ye kadar açmak istiyorsan diyor 360 UC'ye diyor açabilirsin diyor. Yani indirim kuponuyla 300 UC ama 50 seviyeye kadar. Yani şu az önceki gördüğüm şu olay nerede o? Nerede? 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 Heh. Şurada 50'de bitiyor ya. Buraya kadar gelebiliyorsun. Ben öyle tahmin edebiliyorum burayı. Yani Royal Pass'ı yükselt dediğimiz zaman şuradaki 50'yi işaretlediğimiz esnada bununla açtığımız zaman otomatikmen 50'ye kadar gelebiliyorsunuz. Yani hatta ben açayım şöyle. Bak. Al dedim. Bu iki kıyafeti aldım, tamam mı?
Tamam diyorum. Elite Plus diyorum mesela. Dur. Şuraya kadar geldim ya. Elite Plus demeyeceğiz artık. Şuraya kadar geldim. Buna tıklayacağım. Bunu alabilmem için 1560 UC 1 ile 100 level arasındaki, yani ikinci bir Royal Pass içinde bir UC harcamanız gerekecek. Öyle biliyorum. Yani tahminim öyle ki öyle olur diye düşünüyorum zaten. Mesela şuraya kadar ben 300 UC'ye geleceğim. Buradan sonrası için bir 300 UC daha harcamam gerekecek. Yani 100 level eskisi gibi 100 level olarak hani tek parça halinde değil, iki parça halinde yapmışlar. O şekilde olacak. Mesela ben buradan iade olarak 300 UC'yi açtığım için 300 UC geri alacağım. Öbür türlü diğerini, yani 100 levellik olan Royal Pass'ı açmış olsaydım toplamda benim alacağım Royal Pass geri dönüşüm UC'si 720 UC olacaktı. Neyse, bunu da ekstra bir bilgi olarak söylemiş olayım size arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ben şimdilik bunu açtım. Zaten ben hani Royal Pass'ta çok fazla bir beklentileri olan birisi değilim. O yüzden de hani maksadım şu an bu videoyu çekmekteki maksadım da çekiliş yapmak. Videonun başında söylediğim gibi arkadaşlar, çekilişe katılmak için açıklama kısmında Instagram adresim var. O Instagram adresini takip etmeniz lazım. YouTube kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmanız lazım. Ayrıyeten de videonun altına kendiniz oyundaki ID numaranızı yazacaksınız. Şöyle söyleyeyim size. Videonun, yani bu videonun geçerli tarihini söyleyeyim. Çünkü geçen videoda Royal Pass çekilişimizde videonun üzerinden bir hafta 10 gün geçmesine rağmen bazı arkadaşlar hani yorum yazdılar. ID numaralarını yazdılar. Onlara da ilettim. Hani dedim böyle böyle videonun tarihi geçti. Royal Pass çekilişi yapıldı diye belirttim ama pek ikna olmadılar galiba. Şöyle. Bugün ayın 21'i. Yarın değil ondan sonraki gün, yani ayın 23'üne kadar bu videonun altına ID numarasını yazanlar ve Instagram hesabımı takip edenler, TikTok hesabımı takip edenler çekilişe katılmış olacaklar arkadaşlar. Kanalımıza hala da abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın. Çünkü bunları kontrol edeceğiz. Ona göre çekilişe girmiş olacaksınız. Şimdilik bu kadar.
Çekilişlerimizde sadece 300 UC'lik olan Royal Pass'ı çekeceğiz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Yani Elite Royal Pass veyahut da 100 levellik Royal Pass hediye çekilişi yapmayacağım. Sadece standart az önceki benim açtığım gibi 300 UC'lik Royal Pass çekilişi yapacağım. Toplamda 4 tane olacak çekilişimiz. Yani 4 kişiye Royal Pass göndermiş olacağım. Dediklerimi yaptığınız takdirde zaten fazla bir katılım da yok. Dediklerimi yaptığınız takdirde çekilişten de kazandığınız zaman bunu kazananları zaten bu videodan sonraki bir videonun girişindeyken kazanan kişinin isimlerini de açıklayacağım bu arada arkadaşlar, kimlerin Royal Pass kazandığını. Bu arada videoya en son şartım da şu arkadaşlar. Lütfen videonun tamamını izleyin ki bu şartımı da duymuş olun arkadaşlar. Video atlayarak izlemeyin diye söylüyorum size. En son şartım da şu. Bu videoya en aşağı 100 like gelirse o şekilde çekiliş yapacağım. Yani 10 tane 15 tane like geldiği sürece çekiliş yapmayacağım 3 gün içerisinde. Yani ayın 23'üne kadar 10 tane, 15 tane, 20 tane, 30 tane like gelirse çekiliş hiçbir şekilde olmayacak. Hiç kimseye Royal Pass göndermeyeceğim. Yani minimum bu videoya 100 like geldiği takdirde çekiliş yapmış olacağım arkadaşlar. Bu da bilginiz dahilinde olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.